Karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, Tonton T V hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız Ayça?
Dondurma.
Evet, Nutella'dan dondurma.
Karıştırıyorum.
Bu, dur, bunun için gerekli malzemeler dondurma kabımız. Elini çeker misin Ayça? iki kaşık Nutella.
Ya.
Bir bardak süt. Bu ev sütü olursa yani daha güzel olur, sıcak. Hadi başlayalım. Ayça, sütü koy bakalım Nutella'nın içine.
Ay sıcak.
Sıcak mı?
Evet.
Sıcak süt koyun lütfen. Çikolatanın daha şey erimesini yapar.
Ee, bak gördün mü?
Hmm. Şimdi karıştır. Böyle çikolatayı yedirtene kadar karıştırıyoruz.
Ay.
Evet arkadaşlar, tam on beş saniyelik karıştırma sonucunda böyle bir karışım elde ettik. Sıcak sütle yaparsanız çikolatayı daha erken eritiyor. Şimdi bunu dondurma kabımıza dökelim. Bakalım ne olacak.
Evet.
Ver Ayşe'cim onu.
Dondurma kabı
Dondurma kabımıza döküyoruz.
dökeceğiz. Ya koy.
Kaşığı çıkartalım arkadaşlar.
Süte koy. Süte.
Ayşe'cim bir şey verir misin oradan peçete?
Peçete yok.
Gerek yok.
Gerek yok. Dök. Bak eriyecek böyle.
Hop.
Vallahi.
Arkadaşlar bu şekilde hepsini dolduruyoruz. Ver.
Doldur.
Hepsini doldurmasanız da biz şu an bir tanesini doldurup buzluğa koyacağız.
Evet.
iki saat veya bir saat bekledikten sonra veya üç saat dondurmamız hazır.
Yiyeceğiz.
Sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, dondurmamız şeyde dört saat don-, dondu ve Ayça sabırsızlanarak yedi. Hatta yarısını bitirdi bile. Ayça, dondurma nasıl olmuş?
İyi.
Normal dondurmaya mı benziyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, Nutella'dan dondurma yaptık. Ben de yedim. Çok beğendim şahsen. Ayça bak buraya. <laughs> Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Tonton T V kanalına abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.